Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 35.000 olmaya çalışıyoruz. Şu an 34.960'larda falanım. Tamam. Search abim, o kadar kolay bırakacağım. Ok. Gol çalmam ben asla. Ben öyle biri değilim abi. Benim ahlakıma ters. Tamam abim. Tamam. En iyi Mortis oyuncusu sensin. Tamam. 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 Because I am... Tamam. Hı. Adama pas verdik. Adamın yaptığı. Tamam. Tamam abim. En iyisi sensin. Colt main. Abim be. Abim be. Tamam. Öz abim izle. İnternet biraz kastı gibi. Ancak ben dünyanın en iyi oyuncusuyum aga. Bu hiçbir şey değiştirmez. Bizimki. Lan. Hop. Dodge. Dodge. Tamam. Güzel. İyi. Canım abim. Ben de hiper doldurmaya çalışıyorum da. Abicim. 1v1 atacağına mükemmel bir şekilde oynayabilirsin. Heh, bunun gibi ya. Mesela. Dünyadaki en iyi ulti. Ya sus lan. Sen mi beni öldüreceksin Allah aşkına? Tam ulti atacaktım. Adam öldürdü. Tamam atacaksın. Canım abim. 2 golü de ben attım. Kesinlikle yıldız oyuncu o adam. Çünkü dünyanın en iyi oyuncusu. Heh, 975 olduk. Şimdi ilk maç bitti. Ve dakika 2 dakika 56 saniye 57, tamam. Evet, yanımıza Kit geldi. Juan Carlos aklıma gelir hep. KCP Juan Carlos.
Tamam. Dünyanın en iyi trick shot'ır oğlum. Trick shot'ır çatır çatır. Hop. Öldürme beni. Heh. Mükemmel. İnternet kastından dolayı gol atamayacağız %100. Ya onu nasıl atamadım? Tamam abim. Abim tamam. Abim neyim ben? Az önce oyun öyle bir dondu ki hepiniz gördünüz. Şimdi kit bana atarlanacak. Tamam. Tamam. Abim tamam yeter be bu kadar konuştunuz. Biraz trick shot'ları konuşturalım. Au. Ne yiyorsunuz siz? Abo. Bir tık sıfatları kaydı gibi ya. Yani Mortis olunca konu iş bana düşer. Son iki maç. Yani ben Mortis main'im, o yüzden Mortis'le yaptım maçı. Tüm maçları Mortis'le yapmayı da düşünmüyorum ama. Ya son maçı bazı mı seçsem Mortis mi? Neyse Allah'ın dediği olur yaparım. Atsana oğlum bana. Oğlum sen mal mısın işte? Ya canım arkadaşım. Şurada pas için bekliyorum ya. At lan pas. Gay. Aa, yedik ki. Canım öz abim sayesinde. Öz abim be. Ne yapıyorsun be? Öz ve öz abim. Canım Mikom benim ya. Ne yaptın sen öyle? Şahane şahane. Arkadaş bir tık e-sporcu gibi ya. O kadar iyi oynuyor değil mi? Benim randomlarım bu kadar işte abi. Tamam zaten onu tutacağını biliyordum Mortis'in. Sıkıntı yok ama.
Pas mükemmeldi. O ulti yerinden sekti. Top orada biraz yavaşlasın. Ha, onlar nothing gelir. Pardon. Küfür ettim ama. Pusmuş ya. Bana mı atacaksın oradan? Tamam. Oo, ciddi misin? Oradan gol attım. Pas. <clears throat> Bu arada ben hiç ciddi oynamıyorum. <laughs> Ne diyorsun? Canım abim. Uy, lan. Öz ve öz abim. Niye tutup duruyorsun benim golleri? Aynen. Oradan nothing gelir. Mortis'e bakalım mesela. Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı, düştüm bu hale. Mortis son maçı hadi baz değil. Baz değil. Son maçı Gus'la kazanacağım. Abi nesin sen ya? Bekle. Heh, artık. Aynen. Yemedi.
Ya Rico tutma bir kere. Tutma ya. Tutma çocuk, tutma ya. Has ölür müsün? At. Atacak. Heh, oradan attı. Tamam. Canım ana. Şu aksı yapan, icat eden. Of, ne diyorsun? Öz ve öz abim. Canım arkadaşım. Ne? Orada atmadım mı ben? Vurma. Vurma topa. Hah. Ne? Ve gaz zamanı. Gazı çok iyi oynadığım için kesinlikle ben bunu Godzilla'nın şeyine biriktiriyorum, hiperini. Çünkü çok iyi abi Godzilla'nın hiperi. Godzilla. Arkadaşım Godzilla'yı 800'e kastı. Ya oğlum bot gelmesi de sarmaz ki aga. Aga YT Furkan diyorum. Bot geldi zaten. Aga gazla girdim. Bot veriyorsun ama ya.
Ya. Bir tane ya, bir de benim golümü çalmaya çalışıyor ya. Ve 35.000. Gizemli Star Drop'u açalım. Oo, iyi iyi, 500 kredi. Bu arada benim açmadığım 7 karakter var. Ve 35.000 olduk. Hayırlı olsun. Bu arada herkesin yılbaşı kutlu olsun. Ben bir yani Brawl Stars, Roblox falan karışık kanalım. Biliyorsunuz Roblox yasaklandı. İşte ama VPN'le çekmeye çalışacağım. Şimdi Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi benim en az oynadığım karakter bu. Daha yeni çıkardım çünkü evi. Gördüğünüz gibi hesabım bu şekilde. 1K yaptım normalde Mortis. Hatta yeni hesabım da var. Bu video özel yeni hesabımı da göstereyim size. Normalde yeni hesabımı 5000'e kasacağım falan. Bekleyin göstereyim. Bu da benim yeni hesabım gördüğünüz gibi. Burada da Mortis 1K. Ben Mortis main'im çünkü. 600 Shelly var hiperli. Aa, burada da efsanevi Star Drop varmış. Bakalım, Dynamike'in hiper şarjı geldi. Burada rastgele Ender. Zaten hayattaki şansım bu kadar. Bir de dükkana girelim hadi. Arkadaşlar bir de şurada bir tane almadım. Hediye var. Sanki çok işime yarıyor gibi. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın ve bay bay. Kendi hesabımda geçiş yapmış olayım. Mortis de dursun benim main karakterimle.